Çok eğleniyorsun galiba. Niye bu kadar şaşırdın? Ben Ryuk. O defteri düşüren ölüm meleği. Hareketlerinden bunun sadece eski bir defter olmadığını bildiğin anlaşılıyor. Ölüm meleği ha? Seni gördüğüm için şaşırmadım, Ryuk. Aslında seni bekliyordum, Ryuk. Bunun bir ölüm meleğin defteri olabileceğinden şüphelenmiyor değildim. Ama kendi gözlerimle görmem daha keskin hareket etmemi sağlıyor. Anladım. Söylemem gerek. Şaşıran kişi benim. Daha önce ölüm defterlerinin insan dünyasına birkaç kere düştüğünü duymuştum. Ama 5 günde bu kadar kişiyi götüren birini ilk defa görüyorum. Başkası olsaydı kullanmaya korkardı. Her şeye hazırım, Ryuk. Defteri kullandım. Hem de bir ölüm meleğine ait olduğunu bile bile. Ve bir ölüm meleği burada olduğuna göre bana ne olacak? Ruhumu falan mı alacaksın? Aa, ne diyorsun? İnsanların böyle düşünceleri mi var? Sana hiçbir şey yapmayacağım. Bir ölüm defteri dünyaya geldiği zaman bu defter insan dünyasına aittir. Yani o artık senin. Benim mi? Eğer onu istemiyorsan başka birisine ver. Öyle yaparsan senin sadece ölüm defteri ile ilgili olan anılarını silerim. Yani gerçekten ölüm defterini kullanmanın bir bedeli yok mu? Tam olarak değil. Bedel sadece ölüm defterini kullananların çekeceği büyük dehşet ve acı olacaktır. Ve öldüğün zaman senin adını defterime ben yazacağım. Ama ölüm defterini kullanan herhangi birinin cennet ya da cehenneme gidebileceğini düşünme. Hepsi bu kadar. Öldüğün zaman öğreneceğin şeyler bunlar.